Merhaba sevgili dostlar, güzel insanlar. Hepinize yepyeni bir borsa gününden ve e, yepyeni bir haftalık başlangıç gününden selam ediyorum. Bugün malumunuz üzere Bitcoin ve diğer hem altcoin'lerde ve bütün e, piyasada e, neredeyse bu piyasanın bundan sonraki haftaların belirleyici günü olma niyetiyle çıkmış bir pazartesi günündeyiz ve yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki gününden size sesleniyorum. Bugün Bitcoin'in aşağı doğru kırılışının çok daha bariz olduğu, çok daha kesin bir şekilde aşağı doğru kırılımların ortaya çıktığı bir gün olmakla beraber bugünün e, daha önceki bahsettiğimiz bu on altı seviyesi, on altı bin seviyesinin e, bir kez daha dip noktasını test ettiği gün olarak Bitcoin'deyiz. Ve bu Bitcoin'in e, şu an Bitfinex'ten takip ediyoruz. Bitcoin'in şu anki direnci kaçınılmaz bir şekilde içinde bulunduğumuz o bir, iki, üç meselesi var ya, daha önceki videolarda bahsettiğimiz o üçlü dalgayı buradaki bayrak e, flamayı tamamlayan bir e, çizgi içerisinde olduğunu görüyoruz. Ve bu çizgiyi tamamlaması demek aşağı doğru büyük bir kırılım demekti. Ve bu kırılım da daha önceki seviyelerden, daha önceki e, destek, direnç, destek bölgelerinden bakarak e, diyorduk ki biz e, gerçekten bu bölgeler kesinlikle çok kritik ve on üç binler, evet şuradaki daha önceki tepe noktasına e, geleceğiz demiştik. Ve bu daha önceki tepe noktası dediğimiz on üç binler, on iki bin, on üç bin aralığı e, kaçınılmaz bir şekilde geliyor. Ve bu gelmekte olan e, seviyeler biz e, gerçekten çok açık bir şekilde görüyoruz ki artık kaçınılmaz bir şekilde e, bize yakınlaşıyor ve bu yakınlaşma bizi her geçen dakika, her geçen an e, heyecanlandırıyor. Şu an on altı bin yüz seviyesinde Bitcoin e, endeksi, Bitcoin, Bitcoin dolar endeksi e, görüyoruz ve bu dolar endeksinin bu e, serüvenin, aşağı yönlü serüvenin devam etmesi kaçınılmaz bir şekilde aşağı meyilli devam ediyor. Peki bu aşağı meyilini nereden bilebiliriz? Nereden, nereden biliyoruz diye soracak olursak, daha önce bahsettiğimiz e, iki bin sekiz kırılımının bir e, kopyası diye bahsetmiştik daha önce hatırlıyorsanız. Ve o dönemin kopyası, o dönemin e, aynısının bir şekilde karşımıza çıkma sebebini biz o günün tam olarak e, şu haline benzetiyorduk. Hatırlayacaksınız. E, Burada da aynı şekilde daha önceki videolarda bahsettik ama burada bir hafta beklemiş. Şu anki bulunduğumuz bölgede de aynı şekilde bir dakika bir hafta beklemiş. Ayın yirmi ikisinden Çok pardon, ayın on birinden yirmi ikisine, yirmi birine on gün beklemiş ve şu an haftalık mumlarda, günlük bakıyoruz şu an tabii ki, ama haftalık baktığımızda haftalık olarak ikinci mum e, hafiften belirmiş durumda. İkinci mumda kırmızı olması bizi ister istemez şu e, belki aşağı doğru yeni bir yukarıdan trend çizgisi çizmeye iter mi diye düşünüyorum. E, belki şuradan bu şekilde akan bir trend çizgisi olursa bu bandı kendi içine kapsayacak ve bu bandı baz alacak olursak burada belki haftalıkta bir iki mum daha, günlükte bir iki mum daha yakabilir ama haftalıkta burada iki mum, üç mumdan daha fazlasını yakacağını sanmıyorum ki o durumda aşağı doğru meyledip aşağıda e, karar seviyesine gelecektir. Karar seviyesi de bahsettiğimiz buradaki on üç binler olacaktır. Peki bu on üç binlere gelirken bu on üç bin engamesinde biz neyi baz alacağız? Yani e, bu on üç bin seviyesini görürken biz bu on üç seviyesini, on dört bin seviyesini beklerken aslında beklediğimiz bütün kötü haberlerin bu seviyeye kadar bu oluşum, bu tamamlar, bu e, dalganın tamamlanmasına kadar bekle, bekleriz ve bu dalganın tamamlandığında artık yeni yeni e, iyi haberlerle yavaş yavaş kendini toparlama sürecinde görebiliriz. Çünkü biliyoruz ki borsa yükselirken veya kriptolar yükselirken veya ne bileyim bütün piyasa için geçerli. Hiçbir ayı sezonunda yeni gelişmeler, yeni e, girişimler ortaya çıkmaz. Bu, bu ayı seviyesinde, ayı e, piyasasında genelde ortaya çıkan haberler kötü haberlerdir. Batma haberlerdir, yıkılma haberlerdir. E, görüyorsunuz ki buradaki burada bir sela vermiştik. Selayı biz Bitfinex batmadan önce verdik. Ve Bitfinex battığında açık söylemem gerekiyor ki ben şuradan aşağı almasını on sekiz e, ayın on sekizinde e, veya yirmi üçünde o aralıkta e, Ekim'in yirmi üçünde aşağı doğru bir e, mumun gelmesini ve tek mumda, hatta iki mumda, belki üç mumda, haftalıkta iki mumda aşağı doğru inmesini beklerdim. Ancak e, böyle olmadı. Buradan biraz daha uzattılar ve burada yukarıya e, Şurada bir şeyimiz vardı. Burada sarı sarı çizgiye dokundurup trend çizgisini yeşille birlikte arasına aldılar ve aşağı doğru hızlı bir kırılım gerçekleşti. Ve bu hızlı kırılımın, bak göreceksiniz ki burada piyasayı hafiften yukarıya alıyoruz, gidiyoruz, sanki boğa başlıyormuş gibi bir e, engame olduysa da insanlar tabii ki yatırımcılar e, alttaki yatırımcıları avlayacak ve adı üstünde ayı piyasası bunu gerektiriyor. Ayı piyasası burada aynı şekilde burada tam işte düşüş bitti, sanki yükseliş başlıyormuş gibi bir algı verilip ondan sonra çıkmışlar. Burada sanki daha yükseliş başlayacakmış gibi, daha düşüş devam edecekmiş gibi yapmışlar, yükseltmişler. Sonra tekrar aşağı atmışlar. Onun aynısı burada da devam edecektir ve devam ediyor ve bunu bize sürekli yapıyorlar. Bunda gözü açık olmamız gerekiyor ve gözü açıklığı, uyanıklığı e, kesinlikle elden bırakmamak gerekiyor sevgili dostlar. Peki bu seviyesi, bu seviye bize neyi hatırlatıyor? Bu seviye malumunuz üzere e, bize görüyoruz ki şu an e, daha önceki ayı bitmiş. Ne demiştik? Şurası bizim bir kopyamız. Neresi? Tam olarak şurası. Bizim şu an e, içinde bulduğumuz tekerrür eden kısım tam olarak burası. Yani burada küçük bir dalga olacak. Sonra küçük dalganın içerisinde kendini aşağı verecek. Birazcık yatay giden bir seviyeden sonra yaklaşık üç aylık bir e, yatay seviyeden sonra e, daha önceki seviye yani altı bin ve şu anki seviye kaçtan, yani şu anki seviye şu anki seviyesi yirmi bin dolarlar üzerinde uzun bir yatay gidip şu ankinin otuz beş bin dolarlarını daha bekleyebiliriz. Peki bunu beklerken hemen mi ya da ne zaman bekleyeceğiz diye soracak olursanız da e, şunu şöyle bakabiliriz. E, şurayı bir temizleyelim. E, sevgili dostlar, e, bizim burada beklentimiz ne olmalı diye soracak olursak e, kesinlikle ve kesinlikle e, bizim burada şurayı bir temizleyelim tekrar. E, şuradan bir olası dip seviyesi olarak söylüyorum tabii ki burayı. E, burayı dip seviyesi olarak aldığımız zaman burada bitti dediğimiz yerde hemen muhtemelen şey oluşmayacaktır. Burada Bir şekilde e, böyle bir seviye çıkıp tekrar buralardan ve buralardan tekrar yatay aşağı doğru bir çizgi, bir kırılım oluşturulacaktır diye düşünüyorum. Çünkü burada asıl olan yatırımcıyı kırmak, yatırımcının e, gözünde e, yanlış köşeye yatırmak. Hani biliyoruz ya Dünya Kupalarında da yanlış köşeye yatırma meselesi. Peki bunu yaparken biz bütün bu engamelerin içerisinde dolanırken e, nasıl e, hareket etmemiz gerekiyor? Bizim bu aldanışlara e, kendimizi kaptırmamamız için ne, ne yapmamız gerekiyor? Şunu bilmemiz gerekiyor ki ne boğa mevsimi, ne ayı mevsimi ya da piyasası diyelim sonsuza kadar sürmeyecektir. Burada daha önce bahsettik. Burada uzun bir e, yatay seviye serüvenden sonra sanki bir boğa serüveni başlamış, sonra uzun uzun aynı seviyede kalan, hatta bu e, trend çizgisinde e, ısrarla bekleyip duran, hatta dönem dönem o daha önceki alt seviyeleri belki sürpriz haberlerle, belki başka bir şeylerle tekrar test etmiş olan bir Bitcoin'in arkasından büyük bir e, boğa e, piyasası oluşunu hep birlikte gördük. Öyleyse burada da bunu yapmanın, bunu görmenin hiç e, işten bile değil, işten bile olmasını e, kesinlikle göz ardı etmememiz gerekiyor. Ve bunu kesinlikle ve kesinlikle e, elden bırakmamamız gerekiyor sevgili dostlar. Peki bunu logaritmik ölçekte buna nasıl bakabiliriz diye soracak olursanız, e, bir önce bahsettiğimiz çizimlerin hepsi ortada dururken e, çok açık bir şekilde burada e, hep dalgalardan, Elliott dalga teorisinden bahsediyoruz ya. O Elliott dalga teorisi belki bize e, bu şekilde oluşan bir, iki, üç, dört ve beş, beşinci dalga olarak ortaya çıkarmış büyük bir beşliği tamamlamış bulunuyoruz. Ve burada yeni dalga, yeni trendin başlaması için e, en az işte burada küçük e, bir yatay seyir devam edebilir. Yatay seyirin olması için hiçbir sebep yok ve onun için de daha önceki tepe seviyelerini bir daha görme ihtimalimiz de hala hazırda var. Onu da gözden kaçırmamak gerekiyor sevgili dostlar. Ve bunu bekleyerek e, yatırım yapmak gerekiyor. Aç gözle bu piyasada, hiçbir piyasada yer yok. Eğer yatırım yapacaksanız yatırım yapmanın şekli şudur.
Fiyatı kaç olursa olsun uygun geldiği seviyede bakarsınız ve uygun olduğunu düşündükten sonra e, alırsınız ve uzun süre onu elinizde bekletir ve yeterli kârı gördüğünüzde satarsınız. Siz aldığınızda şuraya düşmüşüm bir önemi yoktur ve siz sattığınızda aman eyvah ben altmış binlerden aldım ancak Bitcoin elli bin dolara gitti. Bunun da bir önemi yoktur esasen. Asıl olan sizin aldığınız ve sattığınız e, şeyin, fiyatın sizin için e, güzel olması, sizin için uygun olması. Bana sorarsanız e, ben Bitcoin'de bu seviyelerin makul seviyeler olduğunu ve bu seviyelerin çok kolay bir şekilde aşağı meyilli olsa da e, tekrar toparlanabileceğini ve bu seviyelerin tekrar e, vazgeçilmez aralıklar, vazgeçilmez bölgeler olmadığını düşünüyorum ve Bitcoin için özellikle Bitcoin'de e, bu seviyelerin çok kolay bir şekilde tekrar ulaşılabileceğini ancak otuz beş bin seviyelerinden bir sonraki dalganın aşağı doğru meyilleneceğini düşünüyorum. Ben henüz alım yapmadım. Henüz yüzde yüz değil belki ama yüzde doksan oranında e, nakitteyim. yüzde on oranında birkaç altcoin ve birkaç batak coin içinde maalesef birisi F T T'nin, F T T X'in, F T X'in coin olan F T T'de, e, biraz e, Solana'da e, ve biraz e, neydi o Rally. Rally'de biraz makul bulduğum seviyede e, ufak çaplarda, çok tabii ki e, büyük miktarlar değil bunlar, e, küçük rakamlar. Hiç e, dert etmiyorum, pek fazla e, sıkıntı da etmiyorum. E, bir şekilde gelecektir ve makul seviye geldiğinde varsayıyorum, e, benim kırklardan aldığımı varsayıyorum. E, elliye geldiğimde sattığımda e, benim o kadar da büyük zararlar olduğunu düşünmeden satacağım ve kafam rahat olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi istek ve arzularım doğrultusunda aldığım, kendi paramı aldığım, kullandığım e, yerlerdir, oranlardır. E, peki dostlar, e, hafta sonu bana bir mesaj geldi. Dediler ki e, ben Bitsnapp'te, Bitstamp'ta e, yatırım yapıyorum ve Bitstamp'te e, Celsius Network e, ve F T X'in coin'i F T T e, borsadan kalkılacak, tahttan kaldırılacak dendi. Ve e, çok şaşırdım. Hemen dedim ki e, çünkü satamayacak seviye geldi şu an F T T'deki e, param. Ve dedim ki üzerine biraz alım yapayım ve o alımı yaptıktan sonra tekrar ana kağıt üzerinden e, satarım diye düşündüm. Ancak ne yaptıysam, ne ettiysem Bitstamp'ten e, F T T alımı yapamadım. Çünkü oradaki alım bölgesine e, çok yüklü miktarlar koymuşlar. Muhtemelen e, piyasanın kendisi yapıyor bunu. Ve benim onu almama izin vermedi. Onu alamadığım için içerideki dokuz dolar mı sekiz dolar mı da çekemedim. Hiç önemli değil. Nasıl bir serüven izleyecek e, merak ediyorum. Bu F T T için veya da F T T, F T T için geçerli değil. E, Celsius Network için de aynı şey geçerli. E, Celsius Network'te şu an hali hazırda içeride herhangi bir e, param yok. Ancak e, Celsius Network ve F T T'nin tahtadan kaldırılacağını ve bununla ilgili içeride malınız varsa, içeride e, coin'iniz varsa bunları satmamızı içeren bir mail aldım ve ne kadar uğraştıysam da e, F T alımını başaramadım. Ben yüksekten rakam verdikçe onlar daha yüksekten rakam verdiler. E, gayet doğal ki on bin liradan e, emir vermedim. Ancak e, varsayıyorum bir yirmi dokuzdan şu an işlem görüyor. ikiden emir vermeme rağmen ikiden verdiğim emri hiçbir şekilde F T T kabul etmedi, alım vermedi. ikiden almadığım bir coin'de tabii ki gayet doğaldır ki yüzlerden de alım vermedim. E, içerideki coin'de dursun, batarsa da e, bitsin, e, seyredeceğim. E, o o kadar da önemli değil. E, elli doların, yüz doların esamesi okunmaması gerek diye düşünüyorum. Piyasalar genel olarak böyle, ancak biraz önceden şu ana piyasayı açtığımızdan şu ana kadar bile biraz önce bin beş yüz, on altı bin, on beş bin sekiz yüzler falan da gördük. Ancak şu aşamada e, hala ve hala e, içinde bulunduğumuz durum e, aşağı yukarı zikzaklarla devam ediyor ve bu zikzakların devamı bizi şaşırtıyor, şaşırtmaya devam ediyor. Ancak beklentimiz hala hazırda aşağı yönlü olduğunu kesin bir çizgiyle, kesin bir dille belirtmiş olalım. Peki gece Ethereum'da çok büyük bir aşağı yönlü çizgi, bir mum geldi ve e, dün bir haber, e, bir yaygara koptu piyasada. Hepiniz hatırlıyorsunuzdur.
E, F T X'ten çalınan coinler daha önce biliyorsunuz Ethereum alınmıştı onlarla. Şimdi Ethereum'dan çıkıp hepsine Bitcoin alınıyor diye büyük bir yaygara koptu ve Ethereum'dan Ethereum düşün, Ethereum'un dünkü düşüşünün sebebi de e, bu olarak e, algılandı, lanse edildi. Ancak bir önce söylediğim gibi e, bu düşüş hikayelerinin ve yükseliş hikayelerinin hepsinin mutlaka ve mutlaka hikayeyi olduran, hikayeyi uyduran bir e, haberleri, bir haber bombardımanı, bir bir şeyleri her zaman var, bahaneleri her zaman var. O yüzden e, tavsiyem odur ki bu haberlerle değil de büyük büyük e, çizgilerle, büyük kendi hikayenizle, kendi aklınızla, kendi fikrinizle bu kağıtlara yatırım yapmanız ve bu kağıtlara yatırım yaparken, yönlendirirken yatırımlarınızı kendi fikirlerinizle oluşturmanız tavsiye olunur. Ethereum'un aşağı doğru meylinde bunu görebiliriz belki. İyi veya kötü. Beklentiyi al, haberi sat derler. Yine o fikirle olacak ki biz haberden önce, haber duyunca büyük büyük düşüşlerin devam ettiğini görüyoruz. Ve Bitcoin hali hazırda on altı bin seviyelerinde hareket ettiğini ve aşağı yönlü meylin devam ettiğini görmekteyiz. Dün bir şey vardı bir de X R P için ee, yine ona benzer, biliyorsunuz bugünlerde dava meseleleri devam ediyor ve davanın çözülmemesi, sonuçlanması e, gibi hikayeler e, yer alıyor, haberler yer alıyor. Bunların da aynı şekilde sevgili dostlar, bu, bu hikayeler, haberler e, o kadar da önemli değil. E, bir şekilde e, kendi hikayelerini bize e, başka hikayelerle, başka haberlerle e, üzerimize kapatıp kendi hikayeleri üzerine hayat hikayeleri kurmamızı istiyorlar. Ancak bu pek tavsiye edilir gibi gelmiyor bana. Dostlar, e, bu e, bir sonraki piyasanın, bir, bir sonraki e, yükseliş trendinde, bir sonraki e, boğa sezonunda bize diyorlar ki siz Bitcoin'i veya Ethereum'u, altcoin'leri bütün unutun. Bir sonraki e, rally'de asıl rally'yi işleyecek, rally'nin öncüsü olacak sistem e, X R P'dir diye, e, Ripple'dır diye bizlere e, pompalanıyor. Aslında bu fikre ben de sıcak bakıyorum. Yeterince uygun seviyeye geldiği zaman, yeterince uygun seviyelere bulduğumuz zaman ben de Ripple al-, almaya düşünenlerdenim. Ancak Ripple'ı almayı düşündüğüm nokta henüz buralar değil. En azından yirmi üç seviyeler, yirmi üç sent seviyelerinin görmesini görmeyi beklerim.
Ve bu yirmi üç sent seviyelerini gördüğümde, o da neden dolayı daha önceki biliyorsunuz bu seviyeler e, çok önemli seviyeler ve yirmi beş, yirmi üç, yirmi iki bu seviyeleri gördüğümüz zaman, tekrar gördüğümüz zaman e, arkama bakmadan Ripple veya ne bileyim Ethereum için başka seviyeler olabilir bu. E, öncü coinlere, yani yüklü gireceksiniz, yüklü miktarlarda para e, yatıracaksanız bu piyasanın içine kesinlikle ve kesinlikle öncü piyasaları e, ta- tercih etmek e, çok akıllıca olur. Çünkü öncü piyasanın öncülüğünde giden her piyasa en azından içinde bulunduğun durumu sağlamlaştıran ve e, içinde bulunduğun durumu, e, gemiyi e, kalkanlı güçlendiren bir sistem olarak düşünmek gerekir. Ve e, bu yönde düşündüğümüz zaman e, bunun hiçbir mahsuru olmadan e, yolumuza devam etmek gerekir. Dediğimiz gibi daha önce de bahsetmiştik. Ethereum'da yedi bin dokuz yüz seviyesine gelmesi e, hali hazırda e, alım yapmak için yeni bir e, alandır ve daha önceki e, küçük tepe bölgemiz burası olduğu için e, direnç destek bölgemiz de hali hazırda buradadır ve şu anki bin yüz dolarlardan bin iki yüz dolardan yedi yüz seksen, yedi yüz doksan sekiz yüz seviyesi, sekiz yüz dolar seviyesi hali hazırda bizim beklediğimiz e, dokunma noktası ve hali hazırda ayının bitmesine, ayı sezonunun bitmesindeki yegane nokta olarak görüyorum. Ve bu noktalardan ileri giderse belki içimizde bulunan e, sıkıntıların, kederlerin, belki içinde bulunduğumuz zararları bir nebze ileriye yönelik hafifletecektir diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Ee, yaklaşık bir haftadır yoktum çünkü malumunuz hem çocuklar, izinler, tatiller vesaire meselemiz var. Hem de e, durduğu yerde duruyor. Anlatacak çok şey var ancak aynı şeyleri durup durup tekrar etmenin de pek, pek bir manla, manasını, anlamını göremedim. Farklı şeyler düşünmek, farklı şeyler söylemek gerek. Onun için de kendimizi yetiştirmemiz gerek. Hem bunu bilgiyle, bilinçle, akılla, fikirle hem de kendi hayatlarımızı ve zamanlarımızı e, avantajlı olan, e, birincil derecede akrabalarımız olan insanlarla neşeyle doldurmak gerek, muhabbetle doldurmak gerek diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kazançla kalın dostlar, iyi kalın.